Merhaba, bu videoda sabit getirili menkul kıymetleri anlamaya çalışacağız. Tahvil, bono, Eurobond gibi araçların ne olduğunu, nasıl çalıştığını, yatırımcılara sunduğu fırsatları ve dikkat edilmesi gereken riskleri birlikte inceleyeceğiz. Ayrıca durasyon, konveksite ve vadeye kadar getiri gibi önemli kavramları detaylıca konuşacağız. Haydi başlayalım. Öncelikle sabit getirili menkul kıymetlerin ne olduğunu tanımlayalım. Sabit getirili menkul kıymetler, yatırımcıya belirli bir dönem sonunda sabit bir gelir sağlayan yatırım araçlarıdır. Örneğin tahviller ve bonolar. Tahviller, kamu ve özel sektör tarafından ihraç edilen borçlanma senetleridir. Uzun vadeli yatırım araçlarıdır ve genellikle düzenli kupon ödemesi yaparlar. Bonolar ise tahvillere benzer ancak kısa vadeli borçlanma araçlarıdır. Bir de Eurobondlar var. Eurobondlar genelde yabancı para cinsinden ihraç edilen tahvillerdir. Örneğin bir Türk şirketi dolar cinsinden tahvil ihraç ettiğinde buna Eurobond diyoruz. Bu araçların temel amacı yatırımcıya düzenli gelir sağlamak ve ihraç eden kuruma finansman sağlamaktır. Peki şimdi geldik kritik bir noktaya. Faiz oranları ile tahvil fiyatları arasındaki ilişkiye. Bu ilişkiyi anlamak sabit getirili menkul kıymetlerde doğru yatırım kararı vermek için de önemlidir. Tahvil fiyatları ile faiz oranları arasında ters yönlü bir ilişki vardır. Peki bu ne demek? Faiz oranları yükseldiğinde tahvil fiyatları düşer. Çünkü yeni ihraç edilen tahviller daha yüksek kupon ödemeleri sunar. Faiz oranları düştüğünde ise tahvil fiyatları yükselir. Çünkü mevcut tahvillerin sunduğu kupon ödemeleri daha cazip hale gelir. Bu durum tahvil yatırımcıları için hem bir fırsat hem de bir risk yaratır. Eğer piyasa faiz oranlarının düşeceğini öngörüyorsanız tahvillere yatırım yaparak fiyat artışından kazanç sağlarsınız. Üçüncü bölümde ise anlatabileceğimiz, peki tahvilden ne kadar kazanacağınızı nasıl hesaplayacaksınız? İşte burada vadeye kadar getiri yani yield to maturity kavramı devreye giriyor. Vadeye kadar getiri bir tahvilin bugünkü fiyatı üzerinden alınması gereken durumda vadesine kadar elde edeceğiniz yıllık bileşik getiri oranını ifade eder. Yield to maturity kupon ödemelerini, nominal değeri ve piyasa fiyatını dikkate alır. Bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki bir tahvilin nominal değeri 1000 TL, yıllık kupon ödeme oranı %5 ve piyasa fiyatı 950 TL. Bu tahvili satın aldığınızda her yıl 50 TL kupon ödemesi alırsınız ve vade sonunda 1000 Türk Lirası nominal değeri geri alırsınız. Yield to maturity bu toplam kazancı yıllık bir oran olarak ifade eder. Eğer piyasa fiyatı nominal değerden düşükse yield to maturity kupon oranından daha yüksek olacaktır.
Bu hesaplama yatırımcılar için tahvillerin karlılığını değerlendirmek adına çok önemli. Şimdi daha teknik bir konuya geçiyoruz. Durasyon ve konveksite. Durasyon, tahvilin fiyatının faiz oranlarındaki değişimlere olan duyarlılığını ölçer. Temel olarak faiz oranlarındaki %1'lik bir değişikliğin tahvil fiyatını nasıl etkileyeceğini gösterir. Eğer bir tahvilin durasyonu %5 ise, eğer bir tahvilin durasyonu 5 ise faiz oranlarında %1'lik bir artış tahvil fiyatını yaklaşık %5 düşürür. Durasyon özellikle faiz oranlarının oynak olduğu dönemlerde yatırımcıların risklerini yönetmesine yardımcı olur. Konveksite ise durasyonun sınırlarını aşar. Çünkü durasyon yalnızca küçük faiz değişikliklerine doğru sonuç verir. Faiz oranlarında büyük değişiklikler olduğunda tahvil fiyatının tepkisini daha doğru ölçmek için konveksiteyi kullanırız. Yüksek konveksiteye sahip tahviller faiz değişimlerine karşı daha dayanıklıdır. Eurobondlar uluslararası piyasalarda ihraç edilen yabancı para cinsinden tahvillerdir. Bu tahvilleri analiz ederken kullanılan iki önemli kavram vardır. Bunlar G-spread ve I-spread. G-spread, tahvilin getirisi ile aynı vadeye sahip bir devlet tahvilinin getirisi arasındaki farktır. Bu tahvilin risk primini ölçmek için kullanılır. I-spread ise tahvilin getirisi ile swap oranı arasındaki farktır. Özellikle Eurobondlar gibi uluslararası tahvillerde risk analizi yaparken bu spread değerlerine dikkat etmek önemlidir. Sabit getirili menkul kıymetler düşük riskli olarak kabul edilir. Ancak tamamen risksiz değildir. Ancak dikkat edilmesi gereken başlıca riskler vardır. Faiz oranı riski, faiz oranlarındaki değişimin tahvil fiyatını doğrudan etkiler. Kredi riski, ihraççının kupon ödemelerini yapamama riskidir. Likidite riski, tahvilin alım-satım işlemlerinin zorluğudur. Yani alım-satım zorluğudur. Bu noktada doğru analiz araçlarını kullanarak risklerini yönetebilir ve sabit getirili menkul kıymetlerden maksimum kazanç elde edebilirsiniz. Sonuç olarak sabit getirili menkul kıymetler düşük riskle düzenli gelir elde etmek isteyen yatırımcılar için harika bir seçenektir. Ancak durasyon, konveksite ve yield to maturity gibi araçları anlamak faiz oranlarındaki değişimlere karşı hazırlıklı olmanızı sağlar. Bugün bu temel kavramları öğrenerek sabit getirili menkul kıymetler hakkında sağlam bilgi temeli oluşturduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, finansal bilgi size her zaman yardımcı olacaktır yatırımlarınızda.